Merhabalar, ben diş hekimi Yücel Yetik. Bugünkü konumuz implant tedavisi. Ee, implant tedavisini biz hangi durumlarda yapıyoruz? Ee, süreç nasıl işliyor? Ee, yani düşünüldüğü kadar korkulacak bir tedavi mi? Bununla alakalı kısa bilgiler vereceğim size. Ee, implant tedavisi öncelikle implant materyali bil-, e, bilindiği gibi kök, dişin kökünü taklit eden materyaller. Aslında biz diş kökünün fonksiyonunu yerine getirmek için implantları yapıyoruz. Ee, daha sonrasında da üstüne kron dediğimiz, e, dişler yapıyoruz. Böylelikle hastamızın, e, mevcutta bulunan eksikliğini, e, bu şekilde tamamlamış oluyoruz. İmplant cerrahisi çok sanıldığı kadar komplike ya da zor bir, e, tedavi değil. Ama, e, tabii şartlar da önemli. Kemik durumu, hastanın sistemik durumu, e, bununla alakalı, e, hastanın psikolojik olarak kendini bu duruma hazır hissetmesi. Bunun nihayetinde, e, her şey uygun, e, geçtikten sonra iki hemen implant tedavisini uyguladıktan hemen sonra tedavi bitirebileceğimiz gibi iki üç aylık bir süreçte, e, de te-, tamamlanabilir. Bu tamamen, e, dediğim gibi hastanın, e, biyolojik, e, ve kemik kalitesinin durumuna bağlı. E, implant tedavisinin uygulama süresi çok uzun süren bir uygulama, e, tedavi uygulama şekli değil aslında. E, ama bazen implantı koyduğumuz kemik kalitesi düşük olduğu için, e, farklı greftleme teknikleriyle biz bu tedaviyi tamamlıyoruz. Bu da süreci de biraz uzatır normal şartlara göre. Aynı zamanda, e, tedavinin uygulama süresini de etkileyebiliyor. E, ama nihayetinde bu eksikliği bu şekilde tamamlama şansımız var. Hastamızın bu bilinçle başvurması gerekiyor. Yani işte, e, bende mevcutta bir eksiklik var, bunu bu şekilde halletmemiz gerekiyor. E, biraz da hastamızın da kendini, e, buna hazır hissederek, e, gelmesi ve bu tedaviye başlaması gerekiyor. E, nihayetinde, e, tedaviyi başarılı bir şekilde tamamlayıp hastamız, e, sağlıklı, e, fonksiyonel olarak tamamlanmış, e, şekliyle, e, yeni ağız fonksiyonuna sahip olmuş oluyor. Herkese teşekkür ediyorum.